Çözerek Öğren kanalından hepinize merhabalar. Ben Süleyman Hoca. Bu derste basamak analizi yani çözümleme konusunu ele alacağız. Yine kısa bir özet geçip ardından 20 soruluk birinci kolay testimizi çözdükten sonra dersimiz bitecek arkadaşlar. Sabırla dinlemenizi tavsiye ederim. Hemen başlayalım. Öncelikle özet kısmımızda soru çözerken bizim karşımıza çıkabilecek, yani çıktığında da nasıl davranmamız gerektiğini gösterecek birkaç ibare var burada. Hemen bunları tamamlayalım. Demiş ki basamak analizi çözümleme. Arkadaşlar öncelikle bunlardan önce şunu söyleyeyim. Ben bir sayı verildiğinde basamak değeri, sayı değerinin ne olduğunu söylemek istiyorum. Mesela 3579 diyelim arkadaşlar. Şimdi burada desek ki 5 sayısını ele alalım. 5 sayısı. 5 sayısının basamak değeri nedir dendiğinde ya da sayı değeri nedir dendiğinde ne yapacağız? Arkadaşlar 5 sayısının sayı değeri 5'tir. Basamak değeri kaçıncı basamakta? Burası birler, onlar, yüzler, binler değil mi? Binler basamağı. Sayı değeri 5 iken basamak değeri arkadaşlar nedir? 500'dür. Yüzler basamağında olduğu için 500'dür. Mesela 7'nin sayı değeri 7 iken buradaki basamak değeri ne olacaktır? 70'tir diyeceğiz. Mesela burada desek ki sayı değeri en küçük olan basamak hangisidir dese arkadaşlar nedir burada? 3'tür. Ama basamak değerini sorsaydı 3000 olduğu için diğerlerinden daha büyüktü. Tabii sola doğru gittikçe basamak değerleri artar. Bunu da unutmayalım. Evet, hemen şuradaki açılımları bilelim arkadaşlar. AB gördüğümüzde biz bunu hemen 10A artı B olarak yazmayı bilmemiz gerekiyor. Örneğin 23 gördünüz arkadaşlar. 10 tane 2 yani 20 artı 3 gibi bunu çözümlemeyi bilmemiz gerekiyor. ABC demiş. Ne yapacağız arkadaşlar? 100A artı 10 tane B artı 1 tane C olarak yazmayı bileceğiz. AB artı BA. Bunu uzun uzun böyle açmayalım. Yani verilenin üzerinde işlem yapalım. 10 tane A'mız var. Bir tane daha A var arkadaşlar. Direkt 11 tane A'mız var. Artı bir tane B'miz var. 10 tane B'miz var. Toplamda 11 tane B'miz var. Yalnız biz bunu hızlı bir şekilde soru çözerken hızlı kullanmak amacıyla 11 tane A artı B şeklinde hızlı bir şekilde yazarsak daha iyi olur. Evet, aynısından sadece eksilisi arkadaşlar. Burada 10 tane A'mız var. Bir A'mız çıkmış. Çıkarma olduğu için dikkat ediyorsunuz. Burada ne var? 9A var. Eksi. Neden eksi? Çünkü bir tane B'den 10 tane B çıkınca eksi 9 tane B kaldığı için bunu da 9 parantezinde A eksi B yazmayı hızlı bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Burada da 10 tane A, bir tane A, 11 tane A ve 11 tane aynı şekilde B'miz var. Hemen 11 parantezinde A artı B yazmayı bileceğiz. Burada da 11A eksi bu kez 11 tane B'miz var. 11 parantezinde A eksi B diyerek hızlı şekilde yazacağız.
Şimdi bunu çok göreceğiz arkadaşlar. Nedir bu? Burada 3 basamaklı bir sayıdan sayıların yerleri ters çevrilmiş başka bir sayı çıktığında konumunu kaybetmeyen sayıyı arkadaşlar çıkarmada atabilirsiniz. Çünkü 10B burada da 10B birbirini götürür. Hiç işlem yapmanıza gerek yok. Yalnız şuraya dikkat edin. 100 tane A'mız var. Bir tane A çıktığı için 99 tane A kalıyor. Burada bir tane C'miz var. Burada 100 tane C'miz var. 1C'den 100C çıktığında 99 tane eksi 99 tane C'miz oluyor. O halde bunu biz hızlıca 99 parantezinde A eksi C olarak hızlı yazmayı bileceğiz. Şimdi bir soru tipi olarak da karşımıza gelecek bu arkadaşlar. Kafaya göre bu dizilim verilmez. Hepsinden aynı adette olması gerekiyor. 100 tane A var bakın. Bir tane A var. Bir de burada 10 tane A var. 111 tane A var aslında. Aynı şekilde B'den 111 tane var görüyorsunuz. Aynı şekilde C'den de 111 tane olduğunu göreceksiniz toplamda. 111 parantezinde A artı B artı C olarak yazmayı bileceksiniz. Şimdi bunu niye verdik arkadaşlar? Bunlar da çözümleme yaparken uzun uzadıya yapmayın. Şimdi ben bunu şöyle yazacağım. 7'nin basamak değeri burada 700'dür. AB'yi ayrı ayrı yazmayın. Direkt bunu biz 700 artı AB olarak açsanız arkadaşlar soru çözerken daha hızlı soruyu çözersiniz. Göreceksiniz zaten sorularda. Bu kez AB 5. Arkadaşlar burada da 5 sayısını ayrı tutacağız. AB'yi ayrı tutacağız. Yalnız 5'i buradan ayırdığımızda burada bir 0 oluşacak. Yani 5'i buradan çektiğimizde bu 0 sayının sağ tarafına gelen 0 aslında o sayının 10 ile çarpıldığını gösterir. Yani bir sayının sağında kaç tane 0 varsa o kadar 10 sayısıyla çarpıldığı için ben bunu 10 tane AB diyerek, yani 10 adet AB artı bir tane de 5 olarak yazdığımda soruyu daha hızlı çözmüş olacağım. Evet, burada arkadaşlar sayının sağına soluna rakam ekleme meselesine gelince buradan mesela birkaç örnek verelim. Demiş ki 586. Arkadaşlar 586 sayısının mesela başına ne ekleyelim arkadaşlar? 4 ekleyelim. Şimdi ben bu 4'ü eklediğimde bu sayıda nasıl bir değişiklik olur? Bir kere basamak değeri ne yapar? Ya basamak değeri derken sayının basamak sayısı artar. Ne olmuş olur arkadaşlar? 4000 eklenmiş olur değil mi? Yani 586'ya 4000 eklenmiş olur. Eski durumundan 4000 fazlası. Pekala 586'ya arkadaşlar şöyle olmuş olsaydı ne olurdu? 586'yı yazdım. Sağ tarafına ben ne ekleseydim? 4'ü buraya ekleseydim. Artık Bu sayı ne olacaktı? Sağına eklediğim için bir basamak kaydı. Yani sayının değeri sola doğru kaydı. Burada eski sayımızdan ne kadar bir farklılık oluştu arkadaşlar? Eskiden 586 iken şimdi 5864 oldu. Aslında 586'yı ne yapmış olduk? 586'yı bir 10 ile çarpmış olduk. Artı 4 ekledik. Bunu bu şekilde de soru çözerken daha iyi anlayacaksınız zaten. Evet, hemen geçelim arkadaşlar sorularımıza. Bu sayfadan çıkıyorum. Evet, AB iki basamaklı bir doğal sayıdır. Buna göre diyor A 2B artı 1'e eşitse B hangisi olamaz diyor. Arkadaşlar şimdi burada neye dikkatinizi çekmek istiyor? AB iki basamaklı sayıysa bu A ile B kesinlikle rakam olması lazım değil mi? Bu ikisi de rakam olması lazım. Pekala nerede dikkat edeceğiz rakam olmasına? Şurada dikkat edeceğiz. Şıklarda hangisi olamaz dediği için mesela sıfırdan buradan da başlayabilirsiniz. Yalnız şuraya dikkat edin. Eğer ben B'ye 5 vermiş olsam, şuraya 5 vermiş olsam 2 kere 5'ten 10 olur. Bir daha 11 olur değil mi? A'mız 11 çıkar. Arkadaşlar A 11 olamaz. Çünkü A bir rakamdır. Peki 4'ü vermiş olsanız oluyor muydu? 4'ü yazdığınızda 2 kere 4'ten 8, bir daha 9. Yani A 9 olabilirdi. Buradan sonrası için hepsi de olur. Rakamlıktan çıkmaz. Fakat Edirne'deki 5'i verdiğimizde rakam olmaktan çıkar. AB BA iki basamaklı doğal sayısı verilmiş arkadaşlar. Biraz önceki söylediğimiz gibi AB artı BA 55 ise hemen bunun yerine 11 tane A artı B şeklinde yazacaktık. Eşittir 55'miş arkadaşlar. Hemen sadeleştirelim. Nasıl sadeleştireceğiz? 11 ile 5, 55'i sadeleştirirsek ne olur? Burada 5 kalır değil mi? A artı B'miz neye eşit oldu? Toplam 5'e eşit olmuş oldu. Evet, burada da çıkarma var arkadaşlar. AB eksi BA dediğinde 9 tane A eksi B yapacaktık, hatırlayalım. Eşittir 63 ise yine ne yapıyoruz? Sadeleştiriyoruz. 9 ile 63 sadeleşirse bu ne demekti arkadaşlar? 9 kere 7 idi değil mi? Şu 9'u gitti. 7 kaldı. Yani A eksi B'miz neye eşitmiş burada? 7'ye eşittir diyeceğiz. İki basamaklı birbirinden farklı 3 pozitif tam sayının toplamı en az kaç olur? Buraya dikkat. Soruyu okurken çok dikkat edin. Burada birbirinden farklı demesi, 3 tane demesi, pozitif tam sayı demesi, toplamı en az kaç olur demesi, her biri dikkate değer şeyler arkadaşlar. İki basamaklı sayılar üretmemiz lazım. İkişer basamaklı kaç tane sayı olacakmış? 3 tane sayı olacakmış. Toplamı diyor. Topladığımızda burada ne olacakmış arkadaşlar? En az değerini bulacakmışız. Birbirinden farklı 3 tane pozitif tam sayı. O zaman en küçüklerini kullanırız değil mi? 10 var, 11 var, 12'yi kullanırız. Bunlardan daha küçük 3 basamaklı farklı, 2 basamaklı farklı sayı var mı? Hayır, yok. Topladığımızda ne yapar arkadaşlar?
33 yapar diyeceğiz. En az 33 yapar. Farklı demeseydi hepsini de 10, 10, 10 seçerdik arkadaşlar. Toplam ne olurdu o zaman? 30 olurdu. Soruyu dikkatli okuyacağız. 3 basamaklı birbirinden farklı 3 pozitif tam sayının toplamı en az kaç olur? Yine aynı şekilde 3 tane 3 basamaklı sayı var arkadaşlar. Birbirinden farklı diyor. 3 tane pozitif tam sayı en az kaç olur? Yine aynı mantıkla en küçüğü 100 diyeceğiz. Ondan sonra 101, ondan sonra 102 diyeceğiz. Bunların toplamı en az kaç olur yine? 303 mü olur? Evet, 303 diyeceğiz ve geçiyoruz. Evet, A2B'ye, B de C'ye eşitken diyor. 3 basamaklı ABC şeklinde kaç farklı sayı yazabiliriz diyor. Şimdi ABC sayılarını oluştururken neye bakacağız? B ile C'nin eşit olması ön planda ve A da B'nin 2 katı. Dolayısıyla C'nin de 2 katıdır. Yani siz buraya 0 demiş olsanız bu da 0, fakat 2 katı yine 0 olur. Bu 3 basamaklı bir sayı olmaz. En az 1'den başlamamız lazım. Bu 1 ise bu da 1. Yalnız bu ne olacak? 2 olacak. Buna 2 verirsem bu da 2. 2 katı olacağı için 4. Buna 3 verirsem bu 3. 2 katı olacağı için 6. 4 verirsen 4. Bu 2 katı olacağı için 8. Peki 5 verilir mi? 5 verirsem 5. 2 katı 10. Arkadaşlar 10 olur mu? Hepsi birer rakam olduğu için bu satır olmaz. Kaç tane farklı sayı yazılabilirmiş arkadaşlar? Burada gördüğünüz üzere 4 çeşit değil mi? Şuraya kadar dikkat edin. 1, 2, 3, 4 için sağlanıyor. 4 çeşit farklı 3 basamaklı sayı yazılır. Evet, M, N, N, M ve M ile N ayrı ayrı verilmiş. Ben şu kısmı hemen öğrendiğim metotla çözeyim. Ne yapıyorduk arkadaşlar? 11 tane, şurada 11 tane ne vardı? 11 tane M'miz vardı. Şurada da 11 tane N'miz var. Aynı zamanda şuralardan birer tane daha geldiği için artık ne oldu? 12 tane M ile 12 tane N'miz var değil mi? Eşittir 108'miş. Tabi burada 12 parantezini almakta fayda var. Sadeleştirmek için, kolay sadeleşsin diye. 108'miş. Pekala 12 ile 108 sadeleşmesi lazım. Peki 108 nedir? 9 çarpı 12 desek olur mu arkadaşlar? Bal gibi olur değil mi? 12'ler gidince M artı N'miz neye eşit oldu arkadaşlar? 9'a eşit oldu. Pekala M artı N 9 ama bana M artı N'yi sormuyor. En küçük MN sayısını soruyor. MN sayısı küçük olacakmış. En küçüğünü soruyor ve rakamları toplamı 9 olacak. Şimdi ben 0'a 9 diyemem. 2 basamaklı olmaz. 1'e 8 demem lazım değil mi? Yani en küçük ne olur? 18 olur. Peki 9'a 0 denir mi? En büyük denseydi 90 diyecektik. Çünkü onlar basamağını büyük tutmamız gerekiyordu. Sayının tamamını M'ye verecektim ama cevabımız şu an 18. Evet.
AB, BA iki basamaklı sayılarmış arkadaşlar. Diyor ki AB artı BA. Hemen bunu açalım. 11 tane neydi bu arkadaşlar? A artı B demekti. Neye eşitmiş? 110. Diğeri AB eksi BA. Bu da 9 tane A eksi B demekti. Bu neye eşitmiş? 36. Hemen sadeleştirme işlemini yaparsak arkadaşlar 11 ile 110'u sadeleştirirsek ne olur? 11 çarpı 10 olduğu için 11'ler gider. A artı B'miz burada ne olacaktır? A artı B'miz 10 olacaktır. Burada da 36 4 kere 9 olduğu için 9'lar sadeleşti. A eksi B'miz 4 olacaktır. A eksi B'ye 4 yazdım. Taraf tarafa topladığımda A'yı B'yi bulmuş olacağım arkadaşlar. A eksi B ile artı B gidince 2 tane A olur. Taraf tarafa topluyoruz arkadaşlar. 2A'mız 14 ise bir A'mız 7'dir. Peki bir A'mız 7 ise yerine yazdığımızda 7 kaç daha mesela 10 olur? 3 daha değil mi? B'miz de 3'tür. A çarpı B kaçtır? Yani 7 ile 3'ün çarpımını soruyor. Cevabımız 21 olacaktır. Evet, bir küme verilmiş. 0'dan 5'e kadar rakamlar var. Rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı doğal sayılardan en büyüğü ile en küçüğünün toplamı kaçtır? Rakamlar birbirinden farklı olacak arkadaşlar. 3 basamaklı bir sayı yazacağız. En büyük olması için en büyük rakamı yüzler basamağına getirmemiz lazım. Ve büyükleri küçülterek soldan sağa doğru yazmamız gerekiyor. Buraya 4'ü yazdım. Buraya 3 yazdım. Bu yazdığım arkadaşlar en büyüğüdür. Çünkü büyük rakamları başa yazdığım için, şuraya sola yazdığım için. Peki en küçüğünü bulalım sizinle. Bu kez başa en küçüklerini yazacağım. 0 yazabilir miyim? 0 yazarsam sayı 3 basamaklı olmaz değil mi? O yüzden 1'i yazacağım. Tabii ki 0'ı buraya kullanabildiğim için buraya yazacağım. İhmal etmeyin arkadaşlar. Burayı ihmal edip 123 diyebilirsiniz. Yanlış yaparsınız. Buraya da 102 diyorum. Bu bulduğumuzda en küçük değerdir. Evet, şimdi ne yapacağız? En büyüğü ile en küçüğünün toplamını soruyor. Hemen toplayalım. 3 2 daha 5 yapar. 4 0 daha 4 yapar. 5 1 daha 6 yapar. Yani cevabımız 645 olacaktır. Bakın yine 1'den 6'ya kadar rakamların olduğu bir küme var. Kümesinin elemanlarını birer kez kullanacakmışız. Yazılan iki basamaklı 3 farklı sayının toplamı en az kaçtır diyor. Şimdi ikişer basamaklı sayılar oluşturmamız gerekiyor. 3 tane farklı sayı, bunların toplamı ne istiyoruz? En az istiyoruz. En az bulacaksak arkadaşlar ikişer basamaklı olacağı için onlar hanesine en küçükleri kullanmamız lazım. Yani şunu, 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 bu 3 taneyi en başlara yazmamız lazım. 1'i, şuraya 2'yi, şuraya 3'ü. Sonra diğer şu geriye kalanları arkadaşlar birler basamağına istediğiniz gibi yerleştirin. 4'ü, 5'i, 6'yı yerleştirin. Amacımız burada basamak değeri büyük olanlara küçük vermek en az çıkması için. Evet, bunların toplamını soruyor. Hemen bulalım.
6, 5 daha 11, 4 daha ne yapar? 15 yapar. 15 elde var 1. 3, 2 daha 5, 1 daha 6 ne yapar? Bir de elde 7 yapar. Yani cevabımız 75 olur diyeceğiz. Evet, 11. sorudayız. Demiş ki 2, 3, 4, 5, 6, 8 rakamlarını kullanarak rakamları birer kez kullanılarak yazılacak iki basamaklı 3 çift sayının toplamı en fazla diyor. Arkadaşlar bakın burada deminki sorunun benzeri fazla şekli ama şurada da bir şey var. Çift sayı diyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Burada ne yapacağız? İki basamaklı sayılar üretmemiz lazım. Şöyle iki basamaklı 3 tane sayımız olsun. Bu kez ne istiyoruz? En çok istiyoruz. Pekala neler verelim arkadaşlar bunlara? Büyükleri kullansak iyi olur diyeceğiz ama çift demiş arkadaşlar. Çift dediği için çift şu rakamları nereye koymamız lazım? Bir kere birler hanesine yerleştirmemiz lazım. Şurası 2 olsun, 4 olsun, şurası 6 olsun. Şimdi buralara ne yerleştireceğim arkadaşlar? Diğer geri kalanları yerleştirmem lazım. Toplamı en fazla kaç olur diye soruyor. Ne diyeceğiz? 3, 5, 8 mecburen bunları 3, 5, 8 diye yerleştirmemiz lazım. Yani bu sorunun bir esprisi yokmuş gerçekten. Dese ki çift demeseydi daha güzel olurdu bu soru. Hemen yapalım. 86, 54, 32 toplarsak 8, 5 daha ne yapar? 13, 3 daha 16, 160 yaptı değil mi? 160 yaptı. Şurada 2, 4 daha 6, 6 daha 12 topladığınızda ne yapar? 172 yapar. Evet, iki basamaklı 4 pozitif tam sayının toplamı 333'tür diyor. İki basamaklıymış. 4 tane sayının toplamı 333. En küçüğü en az kaç olabilir? Arkadaşlar en büyüğü en çokla en küçüğü en az soruların mantığı aynı aslında. En küçüğü en az seçeceksek diğerlerini ne yapmamız lazım? Olabildiğince, yani mümkün olduğunca büyük seçmemiz gerekiyor. 4 tane pozitif sayıdan bahsediyoruz. Toplamları 333'müş. Birbirinden farklı diyor mu arkadaşlar? Demiyor. İki basamaklı. Hepsini biz 99 pardon şunu fazla yaptık. Şu yok. 99, 99, 99 seçmiş olsak ne olur? 300, 297 mi olur şurası? Evet, 297 olur. Artı neyi eklediğimizde 333 olur arkadaşlar? Şuradan 3 var. Buradan 33 var. 36 mı? Şuraya 36 eklememiz gerekiyor. En küçüğü en az 36 olur. Eğer farklı deseydi, birbirinden farklı deseydi 99, 98, 97'yi seçtikten sonra arkadaşlar diğer dördüncüyü en az bulmuş olacaktık ki farklı çıkardı o zaman da. Fakat burada farklı dememiş. Lütfen soruyu düzgün okuyalım. Püf noktası burada aslında soruyu okumakta.
Rakamları farklı 3 basamaklı birbirinden farklı 3 pozitif tam sayının toplamı en az kaçtır diye soruyor. Rakamları farklı olacak arkadaşlar. 3 basamaklı olacak. Rakamları farklı derken kendi içinde farklı olması gerekiyor. 3 basamaklı olacak. Birbirinden farklı olacak. 3 pozitif tam sayının toplamı en az. Şimdi ben biraz önce 100'ü kullanmıştım ya. Bu kez 100'ü kullanmayacağım. 101'i de kullanamam. 102'den başlıyorum en küçük seçmek için. Rakamları farklı olacak. Mesela bu da ne olması lazım? 103 olması lazım. Bu da 104 olması lazım. Hem birbirinden farklı hem rakamları farklı en az diye sorduğu için bunların toplamı ne yapar? 300'ümüz var elde. 2, 3, 4 topladığınızda 9 yapar. Cevap 309 yapar en az bulduğumuz değer. Evet, 3 basamaklı 4 pozitif tam sayının toplamı 432'ymiş. Bakın 3 basamaklı olacak 4 tane sayımız olması gerekiyor ve toplamları 432'ymiş. Bu sayıların en büyüğü en çok. Bakın biraz önce en büyüğü en azla en küçüğü en azla en büyüğü en çok aynı demiştik. Bu mantıkla da şunu diyebiliriz. Bu kez en çok elde etmek için bir tanesini diğerlerine ne yapmamız lazım? Minimum değerler verelim ki, yani şuna minimum, buna minimum, buna da minimum değer verelim ki bu ne olsun arkadaşlar? Maksimum değere ulaşsın. Peki 4 tane pozitif sayı 3 basamaklı olacak. Birbirinden farklı ya da rakamları farklı diyor mu? Demiyor. Hepsine ben 100 versem arkadaşlar olur mu? Bal gibi olur. Topladığımızda 300 yapar. 300'ü çıkardığımızda buradan 132 kalır. Yani şuraya maksimum 132 verebiliriz. Rakamları farklı ya da herhangi bir şey demediği için cevabımız direkt 132'yi işaretliyoruz. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6 rakamlarını birer kez kullanacakmışız. Yazılacak 3 basamaklı 2 pozitif tam sayının toplamı en az kaçtır diyor. 2 tane sayıyı oluşturup toplayacağız arkadaşlar. Toplamamız ne çıkması lazım? En az çıkması lazım. Pekala, ne yapmamız gerekiyor? O halde en küçük rakamlar şunlar değil mi? 1 ve 2, 2 tane sayı yazacağımız için. Bunun başına 1, bunun başına 2 yazıyorum. Yüzler basamağı küçük olsun istiyorum. Sonra diğer iki tanesi nedir arkadaşlar? 3 ve 4. Buna 3 veriyorum. Buna 4 veriyorum. Diğer iki tanesini, yani burada maksat ikişer ikişer paylaştırmak. Tabii belli bir düzene göre buraya 5 veriyorum. Buraya da 6'yı veriyorum. En az elde etmiş olacağım. Birer kez kullandım. 3 basamaklı iki tane pozitif tam sayı. Ne yaptı burası? 100, 200 daha 300 yapar. 30, 40 daha 70 yapar. 5, 6 daha 11 yapar. Ne yapar? 370, 381 yapar ki en az olur.
Evet, 94 MN 93 NM sayısı çıkmış, 172 kalmış. Arkadaşlar burada uzun uzun uğraşmayın. 94 dediğimiz ve 93 dediğimiz aslında 9400 ile 9400 ile nedir? 9300 vardır. Burada çıkmış. Yani burada bir 100 var değil mi? Burada oluşacak 100'ü bu tarafa attığınızda ne olur? Eksi 100 olur değil mi? 100'ü çıkardığımızda 72 olur. Yani aslında MN eksi NM dediğimiz burada NM dediğimiz burada nedir arkadaşlar? 72 sayısına eşit olur. Peki bunu biz çıkarmada ters dönmüşler ne oluyordu arkadaşlar? 9 parantezinde M eksi N, yani pozitif olan kısmın şu baş sayısını burada kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Dikkat edin. 9N eksi M kullanmayın. Yani bu düzen önemli. Eşittir 72. 72 neydi arkadaşlar? 9 kere 8'di. 9'lar gitti. M eksi N'miz ne oldu? 8 oldu diyeceğiz. Evet, 3 basamaklı ABC sayısı 2 basamaklı BC sayısından 200 fazladır. O halde ben şöyle diyebilir miyim? ABC sayısı neye eşitmiş? BC sayısından 200 fazla. Demek ki BC'ye 200 eklersem anca ABC olabiliyormuş. Uzun uzun açmayacağız arkadaşlar. Ben bunu şuradaki bizde verilen şey neyse o miktarı ayrıştırarak açacağım. Yani burada A'nın basamak değeri aslında 100A'dır değil mi? 100A artı bir tane BC var gibi düşünün burada. BC artı 200'dür. BC'ler burada gidebilir. Bakın ayrıştırmadan yaptık. 100 tane A 200'e eşit oldu değil mi burada? O halde A'mız 100 kere A 200 ise A'mız 2 mi olması lazım arkadaşlar? A'mız burada 2 olacak. Evet, 3 basamaklı ABC sayısı 2 basamaklı BC sayısının toplamı 188'miş. Yani size ABC ile arkadaşlar BC'nin toplamını 188 diyor. A artı B artı C nedir diye soruyor. Yine aynı şöyle söyleyeyim ben size. Şuradaki aynı olan ifadeleri ayrı tutacağım. Burada A dediğimiz aslında 100 tane A artı BC'den 2 tane var değil mi? 2 tane BC gibi düşünün, eşittir 188. 100A, yani ben 100'ü ne ile çarparsam 200'ü geçmiyor zaten 188. O zaman A kesinlikle 1'dir. Yani şuradan bir 100'ü elde ettik. Buradan 100'ü düşersek 88 mi kalır? O zaman 2 tane BC'miz 88'e eşit oldu. Bir tane BC'miz arkadaşlar 44 olmuş olur ki B ve C 4 4'tür. A'mız 1'dir. ABC toplamı 1 var, 4 var, 4 var. Ne yapar? Toplamda 9 yapar diyeceğiz.
3 basamaklı 8 km sayısı 2 basamaklı km sayısının 41 katıdır. Yani şunu demek istiyor. 8 km 800 km sayısı eşitmiş. 2 basamaklı km'nin 41 katı. 41 tane km'ye eşitmiş. Burada deminki gibi yapacağız yine. Bu aslında nedir? 800 artı 1 km gibi açacaksınız. Burada da 41 tane km sayısı var. Bir tane km'yi 41 km'nin yanına attığınızda 40 tane km sayısı elde edilir. Bu da 800'e eşitmiş. O zaman 40 ile 800'ü sadeleştirirsek, yani 40 ile neyi çarpmamız lazım? Tabii ki 20'yi çarpmamız lazım. KM sayısı 20'ymiş. K artı M demek 2 artı 0 demek arkadaşlar. Toplamı nedir? 2'dir diyeceğiz. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Hemen çözelim, bitirelim. AB iki basamaklı sayısından ABC rakamlarının toplamı çıkmış, 48 olmuş. Hemen bunu açarak yapalım arkadaşlar. Bunu normal açarak yapacağız. 10 tane A'mız var, artı bir tane B'miz var. Bakın parantez dışındaki eksi içeriye dağıldığında içeridekilerin işaretlerini hepsini ters çevirir. Yani eksi A, eksi B, eksi C olarak yazdığımızda 48 yapıyormuş. Burada kimler gider? B ile eksi B gider. Yani elimizde 10 tane A'mız olur. Eksi pardon 10A değil, bir A daha gitti. Ne oldu arkadaşlar? 9A olur değil mi? Şurayı hemen silelim. Tekrar düzgün yapalım şunu. Yani şu A'mız bu 10A'dan çıktığında aslında 9 tane A eksi bir tane C'miz olur. Bu da 48'miş. Burada eksi C olduğu için arkadaşlar 9'u ne ile çarparsam 48'i geçer mantığıyla hareket edeceğiz. 9 kere 5 olsa 45 olur. Bir şey çıkarınca 48 olmaz. O zaman 9 kere 6 diyeceğiz ki 9 kere 6 nedir? 54'tür. 54 eksi C. Peki niye 7 vermedik? 7 verirsek arkadaşlar 63 olur ki bir rakam çıkardığınızda 48 yapmaz. O yüzden şurayı geçen bir tık üstünü vermeniz gerekiyor. 54'ten ne çıkarsa 48 kalır. Tabii ki 6 çıkarsa C'miz ne olur? 6 olur. Zaten bize arkadaşlar burada A sayısını soruyormuş. Uzatmışız, C'yi de bulmuşuz. Ama hiç önemli değil. Fazla bilgi göz çıkarmaz. Evet, cevabımız 6'dır diyeceğiz. Bu testimiz de bitti arkadaşlar. Kolay bir test aslında. Daha zor testlerimiz var. İlerleyen zamanlarda tabii ki bunları da göreceğiz. Şimdilik hepinize başarılar dilerim. Takipte kalın, izlemeye devam edin. Hepinize teşekkürler, başarılar, hoşça kalın arkadaşlar.